Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye ben daha yeni başladım. O yüzden biraz biliyorum, çok bilmiyorum hakkında ama indirdim işte. Ev minicik. Dalga geçmeyin. Neyse, like atalım. Ve evimize giriş yapalım. Bak, kendimize kıyafet alacağız, değil mi arkadaşlar? De Pet Shop'a gideceğiz. Pet Shop'da kullanmayacağım. Pet Shop'ta ne yapılıyor söyleyeyim mi? Burada markete baktığımda bakın P K X'de yılbaşı. Abi petim gelmiş. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama hiç kimseye söylemeyin. Yoksa kötü olur. Ağlarım. Neyse, şunu şuraya göstereyim birazdan. Dur, şu şurada olsun. Arkadaşlar ben sizi yormayayım. Böyle bakarak. Videoyu, ben o yüzden videoyu durduruyorum. Affedersin. Durdurabilir miyim? Arkadaşlar her şeye bakıp geldim. Vallahi arkadaşlar ben şunu dayanamayıp alacağım. Vallahi öyle alacağım. Alsım geldi. Başarılı olmazsa kendimi çıldırtırım. Allah kahretmesin. Arkadaşlar.
Abi kendimizle böyle fakirlerle yaşamayız. Zengin olmalıyız. Daha noob seviyedeyiz. Noob noob. Zırhlarımız hiç yok. Abi Galata Galatasaray. Abi ben Galatasaray nerede? Arkadaşlar Gal Galatasaray'ın lagası lagası nasıl oluyordu? Şimdilik ben bilmediğim şey şunu yapayım. Bu takımı da seviyorum. Hayır. Hayır hayır, onu satın almayacağım. Bak da ne yapıyorum. Kış ol oldu. Bize ne oğlum? Bunlarla gidiyoruz. Üşümüyor muyuz? Oğlum hasta olacağız. Hasta hasta. Ay. Arkadaşlar. Kaçmak yok. Arkadaşlar şapka da satın alacağım. Kış şapkası olacak. Bir. Beş elmasım sizin için gitti. elli adı. Arkadaşlar şimdi. Bunu o zaman satın alamıyoruz değil mi? Bunu alamayız. Abi burada normal yılbaşı eldiveni, ayakkabı sıkıntı. Bu hiçbir şey. Ayakkabı şöyle elmaslı alabiliriz. Bot da var da. Neyse.
Daha varmış lan. Satın alacağım ben onu. Erkek botu. Erkek botu böyle oluyor. Maske bu. Tenimi şöyle tenimi wow yapsın. Saç rengim biraz kısa olsun. Erkek olacak da. Bu, hayır bu. Bu. En iyisi bence en güzeli bu. Başka bir güzel bulamadım. Şu sırt çantalarda. Abi paramız kaç? Ona göre. Ona göre alacağım şunu. Hayır. yedi yüzlük alabiliyoruz. beş elmas mı? Kendi kıyafetimizi yaptık da. Bir ahşap tane eşyası aldım. Hmm. Çıkartma açıldı. Her kuruşu her kuruşta değdi. Oy, kaçı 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 kaçı. Arkadaşlar. Yok. Bizim abi amacımız şu anda kış oldu ve tam kışlı kız. Arkada arkada gözüküyor. Aa, hiçbir saçın olması oluyor mu? Ben yeni senin muhatabın. Abi şu anda da oyuna ilk başladık. Ama Arkadaşlar, yılbaşı havası. Arkadaşlar, ben en çok şunu almak istiyorum. Sıcak görünüm. Ben sıcak görünümü alacağım. Daha yetmiyor. Abi nasıl olacaktı bekle. Fazla hızlı kasamayız ama. Bakın bunu görmedim. Etkinlik bileti. Aa, bu bence ne güzel bir başlangıç oldu ha. Abi. Heh. Yeni bir tane sadık dostum oldu. Ee, seviye atlamadım ben. Sen atladın. Diyor boncuk. Bravo. Aldık da. Şöyle serinletirim. Daha da serinlet. Ona anacım anama. Mutlu yıllar iki bin yirmi iki. Arkadaşlar. Şu anda kaçıncı yıldayız söyleyeyim mi? <coughs> iki bin yirmi üç yılındayız. Hepiniz kutlu olsun. iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç sayılır. Mutlu yıllar iki bin yirmi. Aslında hala iki bin yirmi ikiyiz ama yılbaşı gelince büyük sürpriz bekleniyor benden. Benden ve arkadaşları. Az önce G dedi. I am empty. Coştuk lan. Neyse neyse neyse. İşte.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. kırka çok az kaldık. Haydi bay bay. Bu selam veriş. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.